Lay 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 lay. Ya gelsen oğlum. Aman ya. Ne lan çektin lan? Rıfkı hayat nasıl gidiyor Rıfkı? O ne lan Rıfkı? Benim gördüğümü görüyor musun oğlum? Korkma korkma bak. Gel gidelim. Rıfkı. Gel. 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 Gel oğlum. Atto gelsene Atto. Sen iyice şımardın. Aa bak. Aha dede geliyor. Koş. Koş dede geliyor. Koş. Koş. Koş koş koş. Koş. Hasbinallah. Gel artık amına. Ne yapacaksın? Gel. Gel oğlum. Gel. Bak bu neymiş bakalım, gel birlikte bakalım. Gel bakalım. Gel gel oğlum. Aha ne oldu lan?
<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün abuzittin kıllı bacak labirent yapacak. Biz de izleyeceğiz.
Ses nereden geliyor lan?
Evet, abuzittin kıllı bacak labirente başla.
Rıfkı. Sen kimsin?
Hadi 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 abuzittin başla.
Dur, korkuyorum.
Evet, abuzittin şu an labirent yapıyor.
Bekle. Rıfkımı almak istiyorum.
Abuzittin hadi.
Rıf, Rıfkımı almak istiyorum. Abi sen kimsin ya? Ha çıkış orada, ben çıkmak istiyorum. Ben çıkmak istiyorum. Onu kasmak istiyorum.
Çıkış yok, bulmacaları.
Hı. Özür dilerim.
<gasps> Neyse. Tamam, devam et sen, devam et.
Nerede?
Onları es geçiyoruz da.
Gel bak. Gel Rıfkı.
Evet, abuzittin çıkmaza girdi.
Ee, Oğlum. Oğlum sanki, sanki bir şey olacak. Oğlum bak çıkış orada galiba. Bak bakayım. Nerede?
Evet.
Rıfkı. Allah belanızı versin siz. Neredesiniz? Allah belanızı versin. Aha.
Evet.
O ne lan? Ana. Gerizekalı gibi iki saat uğraşıyoruz ya. Oh kaç kaç kaç. Kaç. Kaç.
Abuzittin.
Oğlum bu nereden bunun sesi geliyor? Efendim.
Sen nereye gidiyorsun?
Lütfen abi yapma. Abi gözünü seviyorum. Abi lütfen. Abi.
Kolay kolay kaçamazsın.